Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Biraz önce video yanlışlıkla kuzenim Bekir'in yanlışlıkla şey yaptı ama kusura bakmayın. Özür dile Beko herkesten.
Özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Ben hemen bir şeyler alıp geleceğim. Ahmet Met de siz de konuşun.
Hı hı.
Ahmet Met sana bak.
He gayrı ne görürseniz görün, biz bilmeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Hadi Bekir'in işten götürecek.
Öyle mi?
He he.
Kendisi mi götürecek gene?
İşte arabayla götürecek yani.
Tamam.
Çek bir he gidiyor.
Evet arkadaşlar, yine soru ve cevap soracağız.
Hı hı. Baştan tekrar başlıyoruz arkadaşlar.
En sonda. Aynen. En sonda bakacağız kaç doğru kaç yanlış. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlayacağız. Ahmet Hikmet.
Evet.
Ben sana sorular soracağım. Onları cevaplayacaksın.
Evet Beko. Anlaşıldı Beko.
Tamam. Şimdi gözüküyor mu?
Gözükmüyor.
Sen gözüküyor musun?
Yo, diğer tarafta çevir.
Sen.
Ha, öyle. Öyle tut.
Tamam. Bir dakika. Şöyle gözüküyor mu?
Öyle mi? Biraz uzaktan gözüküyor.
Tamam. O zaman yere oturalım biz.
Hı hı.
Biz yere oturalım, ben sana otur yere.
Oturdum. Biraz yakın ama biraz yakınlaşalım.
Evet arkadaş. Evet arkadaşlar. Belki gider misin?
Arkadaşlar bir kız kuzenim var. Küçücük.
Hadi. O zaman ben sana soruları soracağım.
O bakıyor ama. Hı hı.
Beni gözükmüyor şu an.
Evet.
Tamam, şimdi soracağım.
Hı hı.
Sesi kesilmez. Rüzgarda içine giren ses serinler çünkü biraz ferah da.
Ne?
Sesi kesilmez. Rüzgarda içine giren serinler çünkü biraz ferah da.
Bilemedim. İpucu.
Deniz.
Alabilirim. Deniz. Ha.
Çuf. Çuf çuflar. Tren gibi sıcaktır suyu. Güneş gibi içindekiler içilir. Lezzeti çok iyi. İpucu vereyim mi?
Bilemedim. İpucu.
Bir böyle rengi var ve bu bir nasıl diyeyim?
Bir rengi var.
Çiçek gibi bir şey.
Çiçek. Ha.
Ama bitki.
Çiçek gibi.
İçiyorsun bunu.
Ha, bitki.
Rengi kahverengi.
Rengi. Ha, kahve.
Hayır.
Pokis pokis.
Söyleyeyim mi?
Livarız yokis.
İstersen söyleyeyim.
Hı hı.
Çaydanlıktı bu.
Ha.
Evet. Beyaz beyazı görünce açılır, yazılar ona yayılır.
Çay götü geldi. Buyurun bu sizin. Buyurun bu sizin mektubunuz. Bu da sizin mektubunuz. Bu da sizin mektubunuz.
Nasıl olacak video ya? Bunları bitireyim.
Ya bir gidin ya. Yeter artık.
Begüş sen de git, video çekiyor.